Bin bir Yemek Tarifi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle tahinli kurabiye yapacağız. Detaylı malzeme listesini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Öncelikle bir su bardağı kadar tahinimi karıştırma kabıma boşaltıyorum, sıyırıyorum. bir su bardağı zeytinyağı. Her tarifte öncelikle sıvıları eklerseniz hem karışımı daha kolay olur hem de malzemeler birbirleriyle daha iyi özdeşleşir. Evet, tahin ve yağımı karıştırıyorum. Detaylı malzeme listesini açıklama kısmında bulabilirsiniz. bir su bardağı yaklaşık pudra şekerimi ilave ediyorum. Pudra şekeriniz yoksa toz şeker de kullanabilirsiniz. Bu tarifi denedim. Çok beğenildi ve sizlerle de paylaşmak istedim. Çok güzel oluyor. Evet, pudra şekerimi de özdeşleştirdim. Ve bir paket kabartma tozumu ekliyorum. Bir paket de vanilya. Spatula kullanmamın sebebi hem e, içindeki malzemeleri koyarken sıyırmak için hem de bu şekilde daha iyi karıştırıyorum. Şimdi yaklaşık bir çay bardağı kadar öğütülmüş cevizim var. İster fındık kullanabilirsiniz, isterseniz ceviz kullanabilirsiniz. Ben tahinle cevizi çok yakıştırıyorum. üç su bardağı kadar un ilave edeceğim. Ama e, tahinin şeyin yapısına göre değiştiği için ortalama üç su bardağı, ama siz hamur ilave, yani hamur kıvamı aldığı an un eklemeyi durdurabilirsiniz. Ben tam buğday unu kullandım. Yine şu şekilde hamur kıvamı alana kadar spatula yardımıyla karıştıracağım. Bir su bardağı ekledim, karıştırıyorum. Karışım ağırlaşmaya, hamur kıvamına geçmeye başladı. Evet, bir su bardağı kadar daha un ekledikten sonra karıştırmaya devam ediyorum. Bu arada fırınımızı önceden ısıtıyoruz. yüz seksen derecede yaklaşık yirmi beş dakika pişireceğiz. iki buçuk su bardağı un koydum. Şimdi birazcık yarım su bardağı kadar daha unu ekliyorum. Tahinin birçok yararı var. Kansızlığa da çok iyi geliyor. Şu anda tam üç su bardağı unla elde ettiğim kıvam bu. Şimdi elimle yoğurmaya başlayacağım. Ama birazcık daha un istiyor. Dediğim gibi tahinin yapısından dolayı ölçüler değişiklik gösterebilir. Ben kavrulmuş tahin kullandığım için yağı birazcık daha fazla. Yani yaklaşık bir parmak daha Bir su bardağının bir parmağı kadar un koydum. Kuru bir hamur istemiyorum. Çok da vıcık bir hamur değil. Şu an tam şekil alabilecek bir kıvamda. Zaten, e, hamuruma şekli dondurma kaşığıyla yapacağım. Arada mesafe bırakın, yayılma payı. Şekil vermeye başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi kendi elimle de yaptığımda toparlanan bir hamur. Ama, e, kaşıkla şekil vermek bu tarz bir hamurda hem daha, e, şekil olarak hepsi eşit oluyor. Bakın yağını salıyor. Yani bekletirsem biraz daha un isteyecek. O yüzden hemen şekil vermeye geçelim. Şu şekilde dondurma kaşığımla hamurumdan bir parça alıyorum ve şu şekilde bırakıyorum. Bir parça alıyorum. Şöyle bırakıyorum. Gördüğünüz gibi zaten yayılıyor. Evet. Diğer tepsiye geçeceğim. Bu şekilde fırınıma yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırınıma koyuyorum. Şimdi yirmi beş dakika pişireceğim.
Evet, kurabiyelerim pişti. Tadına baktım. Çok güzeller, kıyır kıyır. Şimdi bir püf noktası paylaşacağım. Soğumadan kesinlikle dokunmayın. Bir beş on dakika soğumasını bekleyin. Daha sonra elleyin. Çünkü içindeki tahin yağlı bir yapıda olduğu için, e, kurabiye dağılmaya çok müsait. on dakika bekledikten sonra servis yapabilirsiniz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.